Havaların ısınmasıyla birlikte Niğde'de de piknik sezonu açıldı. Vatandaşlar hafta sonunu değerlendirmek için park ve mesire alanlarına akın etti. Niğde Anadolu Haber mikrofonlarına konuşan vatandaşlar duygu ve düşüncelerini ifade etti.
Güneşi görünce işte piknik yapmaya geldik. Bizim buranın insanı güneşi görünce hemen kendini dışarıya atar.
Çok güzel eğleniyoruz. Kahvaltı yaptık. Etrafımız temiz, yeşil, düzenli. Mutluyuz.
Geçen hafta gelen ani soğuklardan dolayı artık ilkbahara mı giriyoruz, sonbahara mı giriyoruz diye bir kafa karışıklığı yaşamıştık ama çok şükür havalar böyle ısınınca biz de değerlendirelim dedik.
Hafta sonu arkadaşlarla toplandık. Güzel bir işte ne zamandır yapmayı planladığımız piknik vardı. Onu gerçekleştiriyoruz. Çok güzel oldu. Havanın da iyi olması daha mutlu etti bizi.
Hava bugün güzel. Son zamanlarda Niğde'nin havası güzelleşmeye başladı. Başlarda soğuktu. İşte hafta sonunu değerlendirmek için biz de böyle bir yol izledik. Genel olarak ders yükümüz ağır olduğu için, tıp öğrencisi olduğumuz için böyle etkinlikler güzel geliyor.
Manzaraya bak. Görüyor musun manzarayı? Söyleyecek bir şey yok. Bunlar tamir oldu mu güzelce piknik açıldı mı biz de güzelce pikniğimizi yapacağız.